Merhaba, bugün sizlerle hem görüntüsü hem de tadıyla herkesi mest edecek harika bir çatlayan kurabiye tarifi paylaşacağım. Öncelikle derin bir kaba bir çay bardağı sıvı yağı ve dört yemek kaşığı kakaoyu alıp güzelce karıştırıyoruz. Ardından bir çay bardağı toz şeker ekleyip karıştırmaya devam ediyoruz. Sonra iki adet yumurtayı ilave ediyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Üzerine bir paket vanilya ve bir paket kabartma tozunu ekliyoruz. Son olarak bir buçuk su bardağı unu azar azar ekleyip hamurumuzu karıştırıyoruz. Hazırladığımız hamuru streç filmle sarıp buzdolabında otuz dakika dinlendiriyoruz. Dinlenen hamurdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Daha sonra kurabiye toplarını pudra şekerine bulayıp yağlı kağıt serili fırın tepsisine diziyoruz. Önceden ısıtılmış yüz yetmiş derece fırında yaklaşık on beş dakika pişiriyoruz. Fırından çıktığında üzeri çatlamış, içi yumuşacık kurabiyelerimiz hazır. Hem görüntüsü hem de tadıyla sofralarınızı şenlendirecek bu nefis çatlayan kurabiyeyi mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.